Arkadaşlar. Ay. Merhaba arkadaşlar. Ben Transformice'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Acaba girebileceğim oraya ya. Aldım. <clears throat> Hadi hadi. Hayır hayır giremeyeceğim. Hayır gireceğim. Ya. Ya lan ben bu muyum? O. O değilmişim ben. Yuhu. Hemen gireceğim. Ya peynir oradaymış ya, görmedim. Hayır, yaşasın, çok iyi öldüm ya, süper öldüm. Hep ölmeyi düşünüyordum. Evet. Yaşasın. Heh. Hı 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 hı. Çıkamadım, heh. Tamam, çık. Bu değil. Bir durdurayım. Bir de bir kapı çalıyor ya. Ay ne oldu? Bir de bir kapı çalıp duruyor. Ben ne yapayım? 100 tane kişi. Uy. Öyle güzel. Transformice ünlem bir tane bir şey yok falan. Her neyse her neyse her neyse her neyse. Oraya çıkmayı beceremiyor çocuk ya. İlla alalım. Hadi. İyi. Nereden bildim demiştim işte. Yeah. Oh. Kalan süre 10 saniye, 9 saniye, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 2 tane atlıyor ya, ben ne söyleyeyim. Ne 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 ne. Hayır. Ah, video durdu. Herkes öldü. Ya. Devam ediyoruz. Ya yine mi? Şu bandikemde. Bandikam bandikam. Buraya uçacağım. Hayır. Hayır yerde. Peynir yerde be. Yine inebiliyormuş. Şu da tamam, peynir yok.
Ha? Peynir. Aa. Nereden peynir aldılar be? Hiçbir yerde peynir yok. Ana ben de var. Güzel. Yaşasın. Hayır. Ben gidemiyorum. <clears throat> Zaten onlar uçacak ya orada. Yuhu. Ben de gidiyordum az aslında. Ama uzun etmiş. Ya biliyorum ya. Niye söylüyorum? Ne? Aa, Noel Baba. Takılmış orada. Oy. Bu. Hmm. Yaşasın. Hadi ağırlaştırın da gidelim. Peyniri alalım işte. Ne diyorum ya? Aa. 119 saniye. Vanilla 39. Aman abi yok ya. Yok. Fareler 26. Bu map'te 26 fare olur mu hiç? Ben de girdim. Hayır gelemiyorum. <sighs> İki saat çıkamadım. İyi çok zor. Parmaklarım, parmaklarım. Ay parmağım felç olacak hadi. Oh. Yaptım ben kas parmağı. Parmağım kas. Ya ana. İşte böyle. Her zaman böyle şey olur. Olmadığı zaman olmaz. Hey. Bir videoyu durdurayım. Bir dahaki şeye devam ediyoruz. Videoyu durdurayım. Şimdi devam ediyoruz. Hayır, hayır, hayır. Ay, uy, i, ne, ah, ay düşeceğim. Hayır düşeceğim. Oraya düşeceğiz, buraya düşeceğiz. Hadi her yer ya sabitlensin ya. Ya öldüm. Tek bir kaldı. Bir de 10 saniye kaldı. Şimdi. 3, 2, 1. Tamam 10 saniye kaldı. Ya hadi be. Ne zaman yeni bölüm gelecek? Ha, tamam. Ya. Ne? Ne? İ. Heh, aldım. Acaba oraya nasıl çıkacağız? Ay çıkacağız diyorum. Gideceğiz. Oraya asla gidemeyeceğim. Hayır. Çok kalabalık düşeceğim aşağı.
Neyse bu burada kal. Ya hadi be. Şaman nerede? Şaman adı Berkay P P P P P. Maza bak. Unuturum lan ben adı. Tamam ya, 4 tane. Yaşasın yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yaşasın. Hala gidemedim. Ah, oyu. Hala gidemedim. Büyüteyim. Şöyle büyüteyim. Tamam. O değil. Hop. Yuppi. Uy. Bu ne? Hadi be. Şaman öldü. Ha, ölmemiş. Öldü diye bir heyecan yaptım. Aslında ben öldüm şimdi. Ah. İngilizce alacağım. Düm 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 düm. Hadi be. Şey kart kart kart. O ne ya? Ha şey değil mi? Ondan bu bilmem ne işte o şeyler çıkıyor. Hayır ben bunu GTA 1, 2, 3, 4 ben şey oldum. Niye? Ben GTA'da 50 bölüm geçmişim gibi. Ya hala gidemedi ya şu Berkal. P P P P P P P P Canım. Hayır o şey ben almayacağım. Şey de biliyor musun? Ben şimdi zamana bak. Ben sonsuza kadar unuturum. Ya. Buraya durdurayım. Devam ediyoruz ya. Annem dışarı çıkacak. 2 saat bana bir şey diyor, bıktım. Hıy, sinir oldum. Heh. Hayır o balona ilk ben. Zaten patladı. Yaşasın uçtum be.
Hadi be. Hayır, yine patladı. Ne güzel uçuyor. Of ya, of ya, of ya, of ya, of ya. Öf. Hayır, ben yine. Ama boş ver. Tamam.